Merhaba bugün sizlerle birlikte Roller Ball oynuyoruz. Bunu seri yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi bir serimiz yok doğru dürüst arkadaşlar. Seri yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Bilmiyoruz. Bilmiyorum yani, beyinsiz herhalde. Beyinsizim herhalde arkadaşlar. Neyse. Benimle alakalı konuşmayı bırakıp oyuna geçelim arkadaşlar. Ha. Left, reach. Ben hiçbir şey anlamadım. Böyle gidiyor, böyle herhalde. Aa, para. Paracıklar. Para için ölürüm lan. Para, para nerede? Para için ölürüm ulan. Ha, Nether portalı? Aha, Nether'a gittik arkadaşlar. Nether portalına gittik böyle. Buna niye ki? Bu Red Ball, bu Red Ball değil ki. Ama güzel bak. Skin. Skin. Ne? Okay. Doraemon. Doraemon. Bilenler bilir. Captain America, Iron Man, Thor. Ne lan bu? Among Us. Ama Among Us sistemi ya. İlk Doraemon'u belki biraz isterim. Doraemon. Güzel duruyor. Doraemon. Başka bir şey yok. Shop'a bakın. Shop'ta neler varmış arkadaşlar. Shop'ta paralı şeyler var. Ha. Al. Çevirmek bile paralı. Evet, çevirmek paralı değilmiş. Neyse. Reklamlı ama. Hı. Hadi. Amaç oynamak. Yani. Oynamak için. Aa, çocuklar. Aa, anlamış ki. Anlamış ki pro bu değil mi? Evet. Anlamıştım. Anladım arkadaşlar. Oyunu artık çok. Aa, aman. Ben seni nah kurtarırım. Hadi. Aman kız kurtarmadım. Ne oldu? Aman kız kurtardım, acaba ne olacaktı ya? Kurtarmadan ama gidiyor muyuz? Gidebiliyormuşuz. 1000 lira verdim, bana ne? Ama oyun oynamak ya. Seri de yapacağız bunu zaten. Seri yapmak istiyorum ilk kez bir şeyi. Ama seri olsun. Çık git. İlk kez bir şey seri yaptım zaten. Onun içine et. Ya çık. Çık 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 çık. Ha. Hemen giriyorum. Acaba Among Us karakteri gelse bir tane daha kurtaracağım. Acaba ne olacak ya? Hadi. Hayır, yok. Hiç ihtiyacım yok.
Sanki bu Red Ball 4'ten alınma bu. Bu Red Ball 4'ün çakması. Çakma diyelim bunu arkadaşlar. Bu tam seri yapılmalık yani. Seri yapabiliriz burada. Checkpoint. Al bildiğin Red Ball'ın komple çakması. Al kare, onlar da kare. Anladım. Bu kadar çakma olmaz hocam. Hadi bye. Çok içimde kaldı. Acaba oradaki balığı kurtarsak ne olacaktı oradaki Among Us karakterini? Ya reklam girme. Kış kış reklamlar kış kış. Aa. Niye Red Ball yakınlaştırdı anlamadım, Red Ball zoom yaptı. Ama evet, çok istiyorum ya Doraemon'u. Kendime engel olmadım arkadaşlar. Ama ben ne yapsaydım? Doraemon güzel güzel bir skin. Lastiği. Bunu her türlü bunu zoom yap. Allah'ım polis ateş edeceğim lan. Ha, bunu ateş edemiyoruz zaten her zaman. Polis ateş edeyim. Sanki ne olacak ya? Arkadaşlar polis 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 bir headshot atayım da polis. Polisi vurdum. Aa, bayağı polisin kafası gitti. Headshot attım lan polise. Şu an geberdi. Polisi geberttik arkadaşlar. Ay cahil oldum ya galiba, cahil. Cahil oldum ya. Çık çık. Ya bir reklam izletsen reklam izletmeden beter oldum ya. Reklam izletmeye her zaman pişman oluyorum ya. Çık ya, çık çık. Çıkamıyorum bile, çıkartmıyorlar bak. Çık basıyorum. He, sonunda çıkardı arkadaşlar. Bu ne? Ya, reklamlar çok adiler ya. He, Doraemon oldum. Yaşasın Doraemon. Gözlük taksam daha güzel olurum bak ama. He, kızmış gibi oldu da. Oha. Teknoloji var lan. Teknoloji bu kadar ilerledi mi ya? Neyse. Aa, checkpoint aldım, çek. Şu suyu gideyim. Diyemem ki ben o suya. Ne kadar ağır su var. Aa, mantar. Minecraft olsa mantar çorbası yapardım. Minecraft olsam da yapamıyoruz. Minecraft değiliz. Minecraft değiliz. Mantar toplardım, çorba yapardım, içerdim ya. İçim ısınırdı valla. Paralar ne işe yarıyor paralar anlayamadım. Ama çok iyi olmadı ya, çok çok iyi. Biraz şey gibi oldu, basma kalıp. Nasıl diyeyim? Sahte, bayağı sahte. Bayağı çakma. Ya ben bunu aldım zannediyordum bu. Aa, paralıymış. Yani bir deferlikmiş. O zaman ben niye bunu?
Bir seferlikmiş ya. Ben o kadar şey zannettim. O bunlar bu göt değil ki o zaman bunlar yani. Alsam ne olur, almasam ne olur arkadaşlar. Oyuna şeklik yaptı da. Ama oyun teması güzel ya. Müzik bile güzel arkadaşlar. Ama videoyu çok uzun yapmayayım. Sonradan telefon numaramızı istiyorlar. Hadi go. Bayağı eğlenceli oyun ya. Ama bayağı para kazandık ya. Bu ne? Zengin olduk. Ya gerçek hayatta bu kadar çok para yok ya. Gerçek hayatta böyle olsa. Hep gökyüzünden para toplardık. Eski günler diyeceğim de eski günlerde de yoktu bunlar. Oha. Ya bu ne? Hadi dans edelim. Hadi gel gidelim. Sen beni nasıl oynuyorsun lan? Sen oynar mısın? Oo. Yeah. Sesi büyük. Yeah. Arkadaşlar ses çok güzel bir ses var. Yeah. Allah nasıl çok güzel bir ses vermişler. Yeah. Öyle yeah diye ses çıkıyor ya. Oyunu ne kadar güzel yapmışlar ya arkadaşlar. Bu ses ne? Şey yapma lan. Neydi? Kaç liramız var karakter için? Karakter kaç lira lan bu karakter? Çevireceğim de. Evet, skin nerede? Aman skin kaç lira? Aha! Ya bizim karakter güzel ya. Bizim karakter nerede? Red Ball'a en azından Red Ball'a benzetmişler ya. Ama bayağı çakma olmuş arkadaşlar. Bu ne ya? Biliyorum ben Brawl Stars'ı. Brawl Stars'ın... Hayır. Nasıl? Ya Brawl Stars'ın nasıl bir çakmasını yapmışlar bu? Ya Brawl Stars'ta bu kadar çok çok şey yapmışlar. Brawl Stars oynattılar bize. Ya Brawl Stars yüklesem mi acaba ya? Ben sonra yükleyeceğim de boş verin ya, şimdi yükleyemem. Her zaman diyorum. Çık lan. Çık, oyun oynayacağız uşağım. Ya çık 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 çık. Hı. Aha. O kadar çok çakma ki. Savaş kutusu bile koymuşlar ya. Hadi aç bize, heveslendirme. Açmıyormuş bir de. Bence ondan Sandy çıkardı. Ya da Leon. Onun gibi bir şey çıkardı yani.
Oha! Zengin olduk mu? Ne zengin olduk? Arkadaşlar zengin olduk. Ne, ama oyun güzel ya. Ama serisi şimdi yapılmaz ki. Oyun çok güzelmiş. Seri yapabilirim ya. Yapsam mı? Ben böyle şimdi...
Animal transformation. This is me. Okay, it's a race. <laughs> Fail. Yeah.
Adam var ya.
Because it's, yeah, it's not a land animal.
Arkadaşlar Trabzon'a gitmesi lazım ama kimse anlamıyor.
I get it. All right, let's see what else I can choose. Boop. Help. <laughs> I know. I knew I was going to fail. I wanted to do it anyways. The momentum it had. Did you clock that? <laughs> All right. Here we go. Third time's a charm. Yeah, yeah. Oh, oh man, I'm not good at this.
Ben adam mal çıktı arkadaşlar.
Fail. I know. I know. You keep reminding me. Okay, I'll try again. You should try it too.
Ya bu nasıl reklamlar ya? Reklam olmasa daha şanslı olurduk.
Do it.
Daha fazla, daha uzun video çekerdim. Reklamlar yüzünden çekemiyorum ya. Maymun tabii ki de. Mal mıyız? Bize mal diyorlar. Senin IQ'un seviyen hangisi tırmanabilir acaba? Diyorlar. Bizim IQ seviyemize şey yapıyorlar. Küçültüyorlar. Biz 1 artı 1 çözmüş çocuğuz lan. Biz 1 artı 1 çözmüş çocuklardanız lan. Aa, tekne. Oyun çok çok kolay ya bu arada. Değirmene giderim. Bir lahmacun alalım. Değirmene gidip bir kebap alıp ne yapalım? Ha. Evet. Ya çık git lan, çık git Brawl Stars ya. Eski reklamların daha iyiydi. Şimdi biliyorum ben Brawl Stars oynamış çocuklarım ben. Brawl Stars'ı biliyorum. Brawl Stars pasım bile var da şey. Boş verin. İsterseniz çekerim de. Brawl Stars'ı da şey. Passız hem de. Passız çekerim ama. Annemin telefonunda kaldı Brawl Stars. Ya, annemin telefonundan çekerim de. Çekeyim. Ay, bu tabletimden çektiğim için olmuyor böyle. Yoksa Brawl Stars pasım var. Ama nerede ya? Çık git lan reklam. Söveceğim ama ya. Git ya. Bu oyunun keyfini çıkarttırmadım. Vallahi bu oyunun keyfini çıkarttırmadım. Hiçbirini istemiyorum vallahi. Arkadaşlar şuradaki şeyi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç 10 bölüm oynayayım ama ben böyle şeyin küfür ediyorum arkadaşlar. Ben böyle şeyin amına koyayım, bitti video arkadaşlar.